Çocuklar, sizler Roberto Baggio'nun paltosundan çıktınız. Hepiniz meçhul Pele anıtısınız. Johan Cruyff'un devre arasında içtiği Adıyaman tütünüsünüz. Saldırın! Karada kaplan, denizde aslan.
Sahasına girmeyin lan!
Burası tulumbacıların semti Kadırga beyler. Keçi Hakan'ı alıyormuşuz ya.
Neyle alıyormuşuz?
Tevfik amca dün geldi abi, tamam mı? Böyle çıkardı laps ya masaya koydu böyle ortaya.
Bir an önce okutup transfer meselesini halletmemiz lazım.
Çok havalıyız be Fiko.
Vintage, vintage.
Yani faizle topçu alıp havasını atan bir tek bunları gördüm.
Ee, oğlumuz ne iş yapıyordu?
Araba?
Oğlum siz nasıl delikanlısınız lan? Semtin ortasından arabayı çaldırıyorsunuz.
Günah nedir bunun?
yüz elli bin.
yüz elli bin.
yüz elli bin nedir amına koyayım ya?
Ya bu fakirleri anlayamıyorum ben ya.
Pamuk helva, tatlı tatlı. Kadırgalılar, biz el ele verirsek bu parayı toplarız.
Eğer paranızı ödemezseniz anneciğinizi
Bu mu yani? Bütün mahalle bir olduk, altı yüz elli lira mı topladık? Biz takım oyuncusuyduk be Nazlı. Attığımız en güzel gol boş kaleye der, pas verecek arkadaşımızı arardık. Kahraman olmaya çalışmazdık yani.
Bir gün bizim maçlara geldi ya. Karşılıksız sevmek neymiş gör.
Şu hayatlarında tutundukları bir tek o kulüp var. Onu da bu insanlara çok görme.
Futbol sadece futbol değildir Sedat.